Merhaba hocam, nasılsınız?
Merhaba. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hocam yine izleyicilerimizden çok soru var ama özellikle bugünlerde BES'le ilgili çok fazla soru var.
Evet.
BES'in katkı payı biliyorsunuz %30'lardan %20'lere düştü.
Evet.
Ama siz BES'i tabii ki her zamanki gibi çok tavsiye ediyorsunuz. Şimdi birinci sorumuz da şöyle gelmiş hocam. Devlet katkısı %30'dan %20'ye düştüyse BES artık mantıksız mı?
Şöyle söyleyeyim. Uzun bir yola çıktınız ve uzun yolda siz giderken hava şartlarında bir değişim oldu. Sizin kararlılığınız değişmez. BES'in %30'dan devlet katkı payının %20'ye düşmesi tabii ki çok daha avantajlıyken daha az avantajlı olmasına rağmen prensipte bence bir şey değişmedi. Zaten bizim o yolculuğa çıkmamızın sebebi sadece o katkı payı değil ki. Katkı payı işte 20 küsur senedir, 23 sene galiba bizi teşvik amaçlı hadi yap ben de yanındayım, arkandayım diyor devlet. Halen yanındayım, arkandayım diyor. Sadece %30 yerine %20 diyor. Yani benim için bunun genel prensibi çok değişmedi.
Esra Hanım şöyle sormuş hocam. Ben yıllardır BES'e para yatırıyorum. Daha önce kazandığım %30'luk katkılar ne olacak? Onlar geri mi alınacak?
Yok, onlar duruyor. Bunlar bundan sonra gelenler için 2026 işte yılından itibaren hepimiz için artık devlet katkısı %30 yerine %20 olacak. Ben de en başından beri hatta böyle kuruluş bir şekilde ekibin içinde olma fırsatım da oldu. Ve baktığımız zaman burada biliyorsunuz en az 10 sene kalmanız gerekiyor ve 56 yaşını beklemeniz gerekiyor. Bekliyoruz. Tamam ama bu süre içerisinde biz biriktiriyor olmuş oluyoruz. Onlara bir şey olmayacak. Artık bu seneden itibaren katkı payı %20'ye düştü.
Yiğit arkadaşımız da şöyle sormuş hocam, genç bir arkadaş. Yeni iş hayatına başlamış. BES'e yeni giren birisi olarak hala avantajlı mı yoksa geç mi kaldık hocam demiş.
Hala avantajlı. Neden? Çünkü alternatifin ne? Alternatifin ne biliyor musun? Yapmamak. Yani birikim yapmamak. Bireysel emeklilik sisteminin benim en sevdiğim yanı seni zorlayarak bir şekilde disiplinle, zorlanmış bir disiplinle her ay parayı kenara koymaya zorluyor. Devlet de bunun üzerine katkı veriyor. Ha, devlet %30 vereceğini %20 veriyor ama prensip hala aynı. O yüzden muhakkak yap.
Hamit Bey'in bir sorusu var hocam. O da demiş ki %20 devlet katkısı enflasyon karşısında gerçekten bir şey ifade ediyor mu?
Şöyle söyleyeyim. Şimdi gidin bir yere paranızı yatırın. Yatırdığınız yer deyin ki bana %20 ver. Bakalım verecekler mi? Şimdi enflasyon karşısında bir sürü yatırım mana ifade ediyor mu diye sorulabilir. Ama bireysel emeklilik yatırımında biz bir fona koyuyoruz paramızı. O fonun bir getirisi oluyor. Bir de devletin katkısı oluyor. Bir tek bu %20 ile sınırlanmıyor ki. Bir de sizin fonunuz kazanıyor. O yüzden %20 garanti veren bana bir yer gösterin. Artık çok zorlaştı para kazanmak yatırımcılar için bütün dünyada. Portföy yöneticileriyle falan konuşuyorum. Diyorlar ki yani hani senin getirin enflasyonun üzerinde bir %10 olursa gayet iyidir. %10-20. Zaten dünyanın en büyük yatırımcılarına geçen gün inceledim. Ortalamada %25 falan kazanmışlar bu büyük hedge fund yöneticileri. Hepsini tek tek böyle baktım. %23 var, %10 var, %25 var, %17 var, 15 var, 14 var. Şimdi baktığımız zaman hani eskideki gibi çok büyük getiriler dönemi de artık olmadığı için ben %20'ye de çok iyiyim yani.
Hocam Şevval Naz Hanım'ın sorusu var. BES'te kalıp kalmamak için hangi 3 kritere bakmam gerekir hocam diyor.
Valla uzun vadeli kalabilecek misiniz? Yani uzun vadeli bir şey bu. Yani emekliliğiniz için, ta ileriki seneler için. O yüzden uzun vade çok önemli. Bu bir. İki, portföy yatırımlarınızı kontrol etmeniz lazım. Üç de eğer nakde ihtiyacınız olacaksa ben hep onu söylüyorum. Birkaç tane yaptırın. Benim de böyle bir sürü bireysel emeklilik hesabım var. Ve bu bireysel emeklilik hesabında çocuklarım için de var. Başından beri hep konuştuğumu ben uyguluyorum da. Ama uzun dönemliyseniz, o nakde ihtiyacınız olmayacaksa ve de bunu yöneteceksiniz. Yani fonlara bakacaksınız, değiştirebileceksiniz. Bunun yönetimini yapmaya da kendinize ben bunda varım diyorsanız muhakkak sizin için. Bütün gençlere tavsiye ediyorum hala ben.
Bu arada gençler daha çok soru sormuşlar. Herhalde gençler bu BES konusunda biraz daha fazla ilgileniyorlar galiba hocam. Bu değişiklikten kimler daha çok etkilendi, kimler neredeyse hiç etkilenmedi diye bir soru var hocam.
Bu değişiklikten yani hepimiz etkilendik baktığınız zaman. Yani bireysel emeklilik sisteminde içinde olanlar ya da girecek olanlar etkilendi. Ama ben size bir şey söyleyeyim mi? Biz böyle biraz şeye alıştık ya. Böyle şok haber, son dakika, dünya değişiyor, işte şu oluyor, bu oluyor. Bir şeyin ya çok kötü ya çok iyi olmasına alıştık nedense. Yani bir şey çıktı, o çok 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 şak şak alkışlayalım. Ya da bir şey çıktı, çok kötü, çok kötü, çok kötü söylenelim. Hayat öyle akmıyor ki. Yani bireysel emeklilik sistemine insanlar özensin diye devlet de katkı veriyor 23 senedir. Bu katkıyı 30'dan 20'ye düşüyor. Gene katkı var. Gene sistem var. Hem bireysel emeklilik sistemine girmemizin sebebi o katkı değil ki sadece. Bizim bir kenarda paramızın durması. Kimseye emeklilik zamanlarında başı dik duracak kadar, kimseye müdanası olmayacak kadar para vermiyor. Emekliliklerin aylıkları malum kaç para alıyorlar.
Annelerimiz, babalarımız değil mi? Hani baktığımız ya da anneanneniz, dedeniz her neyse. Emekliyken geçinmek hiç kolay bir şey değil. O yüzden kübü akarken doldurmamız lazım. Ama akarken dolduramıyoruz. Oraya bakıyoruz, buraya bakıyoruz, kayıyoruz, ısmarlıyoruz, geziyoruz, yapıyoruz derken para kalmıyor. Bireysel emeklilik sistemi ise maaş eline geçer geçmez elini sokuyor oraya, kapıyor parayı. Kimin için? Sizin için. Ne için? Geleceğiniz için. O yüzden ben hala beğeniyorum.
Gerçi sorunun cevabını verdiğiniz gibi hocam ama aynı soru yine var. Devlet katkısı düştüyse aynı parayı başka nereye değerlendirmek daha mantıklı olur?
Bireysel emekliliği önce bir yapın. Yani hiçbir yatırım yapmamış bir insana ben diyorum git bireysel emeklilik hesabını açtır. Mis gibi senin için fonu yönetsinler. Devlet katkısını da al %20'ni. Portföyden de yönetimden de para kazanırsın. Bir paran da bir kenarda birikmiş olur. Sen evde yemeğini yaparken, çocuğuna bakarken ya da iş yerinde çalışırken her neyse yaptığın şey senin için tıkır tıkır yavaş yavaş para biriksin. Bu böyle bir şey. Bunun alternatifini araştırmışlar. Bu sistemden çıkanların %90'ı diyor ki ben geri dönerim, onu yaparım filan falan, dönmüyorlar. Çünkü o otomatik olması ayrı bir durum. Her ay alıyor ve otomatik alıyor. Bakın unutmayın. Kaç tane şey var sizin yaptığınız otomatik aylık olarak? Zorunda olmadan yapmak zor oluyor. O yüzden yapın.
Yine siz soruları hissediyorsunuz herhalde hocam. Cevabını verdiğiniz bir soru.
Nedir, neymiş?
<laughs> BES'ten çıkmak isteyen biri için çıkmak mı beklemek mi daha mantıklı demiş ama bunu...
Öyle bir şarkı vardı galiba ya. Beklemek mi zor filan diye.
<laughs>
Şarkılara taktım ben de geçen gün şarkı söyledim filan. Şimdi yani çıkmak, tabii çıkabilirsiniz acil bir durum bilmem ne ama çıkmayın. Yani 56 yaşına kadar çıkmayın. Yani bu devlet katkısının tamamını alabilmeniz için sizin en az 10 sene ve 56 yaşına kadar beklemeniz gerekiyor. O yüzden çıkmayacakmış gibi girin. O yüzden çok büyük paralar koymayın. Ha diyelim ki ne bileyim siz 4000 lira koyacağım dediniz. Olmuyor, sizi zorluyor bu. Düşürün o zaman. Düşürülebilecek en minimuma düşürebilirsiniz. Ya yapacak çok şey var. Siz yeter ki isteyin. Ya ben burada size oturup 15 tane bahane bulabilirim. Çıkın BES'ten, %20'ye düştü zaten, hiçbir işe yaramaz. Çok kolay diyebilirim. Belki daha da popüler olurum o zaman. <laughs> Ama ben buna inanmıyorum.
Son sorumuz da şu şekilde hocam. Bu değişiklik bize şunu mu söylüyor? Devlete değil kendi finansal planınıza güvenin gibi bir şey sormuşlar ama.
Yani valla bence her zaman öyle. Her zaman dış etkenlere değil, bu şirketimiz olabilir, devlet olabilir. Her zaman olabildiğince kendi davranışlarımıza güvenmemiz lazım. Kendi tasarrufumuza, kendi irademize, kendi disiplinimize, kendi birikimimize.
Ama bu şu demek değildir. Aman ben %20'yi beğenmedim, bireysel emekliliğe girmeyeyim falan. Yok öyle bir şey bence. Hani kim size veriyor bedavadan %20? Gösterin bana, ben de oraya gireyim o zaman. O yüzden lütfen bir şeyi böyle uçlarda düşünmeyi bırakalım. Ben onu tavsiye ediyorum. Uçlarda düşünmeyi bırakalım. Bireysel emeklilik sistemi iyi bir sistemdir. Ben halen içindeyim. Hiçbir değişim de yapmadım. Yapmayacağım da, çocuklarımınkini de aynen koruyorum. O yüzden burada önemli olan bizim disiplinle yavaş yavaş bir kenarda geleceğimiz için para biriktirmemizdir. Nokta.